İşiten odur. Her şeyi kuşatan odur. Her şeyden haberdar olan odur. Allah bize rahmet ver, bize merhamet ver, bize mağfiret ver. Konumuz herkesin zırıl zırıl ağladığı bir durum söz konusu. Durumdan memnun değiliz. Bu ne biçim şey? Olmaz böyle bir şey. Biz bunu kabul etmiyoruz diyen diyene. Bu yüzden konuyla alakalı bir şeyler söylemek gerekti. Çünkü bir kadın, bir kız bir röportaj vermiş işte pavyonlara mı düşelim yani gibisinden ve olabildiğince böyle suçlayıcı ve üzüntülü, şikayet edici bir tavırla. Şimdi böyle düşünme fırsatı oldu onun üzerine. Yani baktığın zaman suçu işte birilerine atmak çok kolay. Tamam, birileri suçlu, bunda bir sorun yok. Birileri görevini yapmıyor ya da gerçekten adaleti sağlamıyor ya sağlaması gerekirken. Ama bunun keza sebebi yani böyle insanların halen tam anlamıyla adil, asil, doğru insanların başa geçmemesi toplumun daha doğruya yönelmemesinden, doğruya sevk olmamasına kaynaklı olduğunu anlamak güç değil. Bu anlamda şöyle baktığımız zaman yani ahlaksızlık çukuru olan o kahret pisliklerin döndüğü o pavyon gibi yerler, oraların zaten bir toplumun lanete uğraması için çok büyük etkenlerdir. Şimdi her seferinde anlamazlar, kafirler. Aa, işte şunlar hiç inanmıyor. Bunlara hiç başına hiçbir şey gelmiyor. Bunlar o kadar aymaz ki bunun cevabı verildiği halde halen ısrarla bunu duymazdan geliyorlar. Bakın Allah bak kısa bir süre hani bakalım bir süre içerisinde süresi dolan herkes şiddetli bir şekilde yakalanıyor. Böyle bireysel ve toplumsal bazda olsun. Tarihi biraz böyle geriye sardığımızda işte kafirlik yapıyor ama refah içinde dediğin her yurdun az önce nasıl yıkıma uğradığını, nasıl musibetlere gark olduğunu görebiliyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, iyiliği üzerimize olsun.
Değerli kardeşim, bütün doğruları Allah rahmetinden payını versin kat kat. Şimdi bu bir. İkincisi, sadece dünyada isteyenleri Allah yaptığına karşılık olarak hiçbir şey eksiltmez, verir. Ki Allah zaten bir süreye kadar zaman verdim söz olmasaydı yani insanlar laneti direkt çektikleri anda, artık belayı, musibeti çektikleri anda direkt o çukura düşerlerdi. Birçok defa Allah'ın yakaladığı gibi yakalanırlardı. Velhasıl süre biter. Keza hiçbir şey kaybolmaz. Allah hesaba çeker. Sadece dünyada isteyenlere Allah bir süre verir ama sonra kahredici bir sonla beraber o daha beter bir azaba yuvarlar. Ama ahiretini kaybetmek istemeyen, Allah'a inanan bu dünyada helal, temiz, güzel yerden alma dışında her haram yerden, kötü yerden, yanlış yerden aldığı şey kendisine keza bir bela musibet olarak döner ki o kişi ondan tövbe etsin, onunla beraber ahiretini kaybetmesin diye. Yani kafire Allah'ın bu dünyada nasıl ebedi yaşamda muamelesi farklıysa, tamamen kafirlik yapan toplum olarak kafirlik yapanlara bu dünyada da keza farklıdır. Yani bu dünyada dünya isteyenlere dilediği kadar vermesi çok değil, zor değildir. Hatta eğer bir iyilik yaparsa o toplum böyle bir şey yani ortaya bir değer koyarsa, koymaya çalışırsa onu muhakkak ki önünü açar ona bağlı olarak, katından artırarak. Çünkü hiç kimse Allah'tan iyi değil. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şimdi bu insanlar açılıp saçılıp hayvanlar gibi normal zannediyorlar. Ahlaksızlıkları, Allah'ı unutup zevk-ü sefaya dalmayı, işte bir takım azgınlıkların esiri olmayı normal sanıyorlar. Bununla beraber işte kurtuluşa, hani biz hiçbir şeyimiz ters gitmesin, baştakiler tamamen adil, tamamen doğru olsun, zenginliğimize zenginlik katsınlar, biz işte vur patlasın, çal oynasın, israf mı ediyoruz, bilmem günaha mı giriyoruz, ne yapıyorsak yapalım, önümüz hiç kesilmesin. <laughs> İstenilen bu. Ama bu dünyayı sen yarat, burada o kuralı koya bir takım önüne geç durumlar var. Bunların başında da bu nizamı belirleyenin yasasıdır. Hiçbir şekilde buna mani olamazsın. Sadece bunu doğru öğrenip bundan nasiplenebilirsin, bundan faydalanabilirsin. Akıllı bir kimsenin yapacağı üzere. Bu anlamda Şunu bilelim ki insanlar istese de istemese de azgınlığı, pisliği, ahmaklığı, cehaleti, şeytanın ardını terk etmek zorunda. Terk etmek zorunda. Terk etmezse bunun altında daha beter kalacak. Yani en nihayet kalan kişi zaten kahır çukuruna yuvarlanır. Allah bizi o kahredici sondan, beladan, musibetten korusun. Bu yüzden de akıllı olanlar kesinlikle Rahman'ın nizamını yok saymazlar. Onun ölçülerini kesinlikle dikkate alırlar. Öyle ve şikayet etmek, akşama kadar ağlayıp zırlamak, sızlanmak, zırlamakla bir şey elde edemezsin. Duracaksın. Değiştirebildiğin nedir? Evvela bir iyi olanı isteyeceksin. Dua diye nimetin olduğunu bir tekrar bir düşüneceksin, tartacaksın. Hayırlı olanı isteyecek, hayırlı olana koyulacaksın. Akla, doğruluğa, hidayete, hikmete sahip çıkacaksın. O zaman önün açılır ve mükafatın artar. Değişmezsen daha çok sızlar, daha çok ağlar, daha çok zırlar. Bir nihayet istediğin o duruma hiçbir zaman ulaşamazsın. Yani bugün sana söz deyip de böyle ortalara dökülen bu bütün siyasetçiler, al birini vur ötekine. İşte Allah'ın onlar hakkında ta yıllar, asırlar önce söylediği şairler, yani boş vaatte bulunanlar, sadece güzel sözlerle, vaatlerle insanları kandırma peşinde olanlar, onların yani belde belde gezip yapamayacaklar, yapmayacaklar şeyler söylediğini görmüyor musun? Onlara şaşkınlar uyar. Zulmedenler nasıl bir sarsıntıyla sarsılacağını bir bilecekler, göreceklerdir. Bu anlamda bugün bel bağladığın, kurtarıcı zannettiğin senin başına daha büyük bir bela olur. Eğer ki sen gerektiği şekilde değişmezsen, Rahman'dan gelene sahip çıkmazsan, doğruyu izlemezsen. Göklerin yerin hakim Allah'a övgüler olsun. Kuşkusuz o üzerimize tanıktır. O görüneni ve görünmeyeni eksiksiz bilendir. Ve inşallah ki Süreç işliyor. İnsanlar aslında burası çok ciddi eğitimden geçiyor. Bunu tekrar hatırlatmakta fayda var. İnşallah boş şeylere kapılıp da kendimize yazık edenlerden olmayalım. Göklerin yerin Rabbin, göklerin yerin sahibi Rabbin işine karşı durmayalım. Onunla ihya olalım, olmayı isteyelim. Onun için de ondan gelene sahip çıkalım. Rahman Rabbe övgüler olsun. O bilen iştendir, o görendir, o her şeyden eksiksiz haberdardır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.